Merhabalar sevgili arkadaşlarım, iyi akşamlar. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, herkes iyidir. Evet, şimdi evet, hayır, belki açılımı yapacağım arkadaşlar. Böyle aklıma esti, sürpriz bir açılım olsun dedim. Hemen e, yayınlayacağım, açacağım ve yayınlayacağım. Umarım sizler için de yararlı olur. E, Beni yeni izleyen arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim. Evet, hayır, belki açılımını belki bilmiyorsunuzdur. Ee, burada tarot kartlarında her kartın bir anlamı var arkadaşlar. Bazıları sorduğumuz sorulara evet der, bazıları hayır der, bazıları da belki der. Bununla alakalı bir açılım yapıyoruz. Siz e, sorularınızı soruyorsunuz. Ben de evet, hayır ya da belki diyorum. Eğer belki kartı çıkarsa üzerine bir kart daha seçiyorum. Evet'e mi daha yakın, hayır'a mı daha yakın? O belki de kaldığı için buna bakıyoruz. Evet, şimdi ben kartlarımı seçeceğim. on tane kart seçiyorum. Ee, istediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. on tane kartımız var. İsterseniz beş tane, isterseniz iki tane, isterseniz bir tane. O size kalmış. Şimdi ben kartlarımı şöyle karıştıracağım ve başlayacağız. Evet, hayır, belki açılımı yapıyoruz. Şimdiden e, sorularınızı e, düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ben size zaman da vereceğim. Şimdi ben on kartımı seçiyorum. Ondan sonra beraber ilerleyeceğiz zaten. Evet, umarım belkiler çok çıkar. En son yaptığımızda e, ya da ondan önceki miydi tam hatırlamıyorum. Bir tane evet çıkmıştı. Bugün böyle aklıma esti. Sürpriz bir açılım olsun istedim. Evet, devam edelim bakalım. on tane kart seçiyorum. Bu arada e, beni yeni seyreden ve kanalıma e, yeni misafir olan ya da abone olan arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Evet, eski abonelerime de her zaman için sevgilerimi yolluyorum. Destekleriniz için, mesajlarınız, yorumlarınız için hem yeni gelen arkadaşlarım hem eski abonelerime hepinize e, kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir sizin görebileceğiniz gibi kartları şöyle yapacağım. Çünkü kartlara göre seçeceksiniz arkadaşlar.
Şimdi burada önce e, sorunuzu tutacaksınız ama sorunuz net bir soru olsun. Çünkü evet hayır diye cevap vereceğiz. Ucu açık bir soru olmasın lütfen. E, önce sorunuzu belirliyorsunuz. Ondan sonra kartlara bakıyorsunuz. Hangisinin enerjisi size daha yakın geliyorsa o soruyla alakalı onu seçiyorsunuz. Örneğin birinci kart. Ondan sonra farklı bir e, soru sormak için ikinci bir soru sorma ihtiyacınız varsa yine o sorunuzu düşünüyorsunuz ve tekrar kartlara bakıyorsunuz. Ondan sonra burada istediğiniz kartı, mesela on numara. on numara olarak, yani istediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. Ben şimdi size biraz zaman veriyorum. Bekliyorum. Lütfen seçimlerinizi yapınız. Evet, hazırsak başlayalım isterseniz. Evet, birinci kartımızı açacağım arkadaşlar. Birden ona kadar şöyle. Ee, ilk kartımız bakalım ne diyecek? Evet mi, hayır mı, belki mi diyor. Hazırsanız birinci kartı açıyorum. Evet dedi bakın. Değnek üçlüsüyle. O sorduğunuz soru neyse evet dedi. Ama bu soruyla alakalı belki bir şeylerden vazgeçmeniz gerekebilir. Yani e, bir şeylere sırtınızı dönmeniz gerekebilir arkadaşlar. Ama evet diyen bir karttır. Şimdi iki numaraya geçiyoruz. Bakalım ikinci numara ne diyor? Evet mi, hayır mı, belki mi? Hazırsanız açıyorum. İki numarayı seçen arkadaşlarım için. Oo, bakın ikinci kartımız da evet dedi. Çok güzel. İki tane evet aldık. Üçüncü kartımızı seçen arkadaşlarım için o sorduğunuz sorunun cevabına bakıyoruz. Evet mi, hayır mı, belki mi? Bir tane daha evet çıktı. Ee, çok güzel, güzel gidiyoruz. Üç tane evetimiz var arkadaşlar. Bakalım dördüncü kart bize ne diyecek? Dördüncü kartımızı açalım. Şöyle. Oo, bakın. <laughs> Yine evet çıktı. Bugün gerçekten de çok şanslı. İyi ki açmışım. Öyle bir içimden geldi. Ee, dört kartımızda evet diyor. Beşinci karta geldik arkadaşlar. Bakın sizler için hep evetleri seçmişim. <laughs> Beşinci kartımız bakalım ne diyecek.
Hmm, bakın burada e, maalesef hayır dedi. Bu da nazarlık olsun. Tabii diğerlerine çıkacak bilmiyorum ama dört tane evet gerçekten de çok iyi. Burada maalesef hayır dedi. Sanki arkadaşlar burada biraz e, zorlayıcı enerjiler var. Ama tabii ki e, buradaki soruyu daha sonra tekrar sorabilirsiniz. Çünkü enerjiler değişkendir. Daha sonra evete dönüşebilir. O sorduğunuz soru neyse sanki sizi zorlayıcı enerjiler var bakın burada. Değnek onlusu çıkmış çünkü. E, o soruyla alakalı sordunuz ama e, bu durumun olması için sanki e, böyle biraz daha e, çok mu fedakarlık yapıyorsunuz, çok mu kendinizi yoruyorsunuz bilmiyorum. Yani burada sıkıntılar var. O yüzden dediğim gibi sonra tekrar sorabilirsiniz. Hayır dedik. Altıncı kartımıza geldik. Altıncı kartımız bakalım ne diyor? Oo, tekrar evet. Para şövalyesiyle güzel bir evet aldınız. Bu kart belki e, ya para konularıyla ya da ikili ilişkilerle sorduğunuz bir soru olabilir. Sadece bir hayır çıktı, diğerleri evet çıktı. Güzel gidiyoruz. Evet, yedinci kartımızdayız. Bakalım yedinci kart bize ne diyor? Hmm, burada bir ikilem var arkadaşlar. O yüzden bu kart belki diyor size ama evet'e mi daha yakın, hayıra mı daha yakın, buna bakacağız. O yüzden üzerine bir kart daha seçiyorum. Belki diyen kartların üzerine her zaman bir kart seçiyoruz. Bakalım ne diyor? Yine bir kılıç kartı çıktı. Maalesef burada da zorlayıcı enerjiler var arkadaşlar. Ee, hayıra yakın bir belki çıktı. Yani burada e, iki tane kılıç kralı biraz zorlayıcı enerjileri içeriyor. Ve burada sanki sizin e, bu soruyu soruyorsunuz ama bazı kararlar mı almanız gerekiyor bundan önce? O sorduğunuz soruyla alakalı. Çünkü hayıra yakın bir belki çıktı. Belki dedi ama burada zorlayıcı enerjiler var. Kararsız kaldığınız durumlar olabilir. Belki sizin de bunu o tuttuğunuz soruya inancınız mı acaba? Düşük enerjilerde mi bilemiyorum. Olacağına mı inanmıyorsunuz? Bu tarz enerjiler var. Biraz kararsızlık enerjileri var. Belki o kararları verdikten sonra e, belkiniz belki daha evete doğru dönüşebilir. Devam edelim bakalım. sekizdeyiz. sekizinci kartı seçen arkadaşlarım için bakalım kartlarımız ne diyor? Burada da belki dedi bakın. Üzerine bir kart daha seçiyorum. Evet'e mi daha yakın, hayıra mı daha yakın?
Burada o seçtiğiniz soruyla alakalı biraz ikilemde misiniz acaba? Bakın iki tarafta da aslında birbirine benzer enerjiler çıktı. İki belki de de. Burada da böyle biraz e, ikilemler var sanki hayatınızda. Onlarla alakalı bir soru mu sordunuz acaba? Şöyle yapalım. Bir kart seçiyorum. Oo, güzel. Belki kartımız evete yakın çıktı bakın. Burada biraz da sezgilerinizle hareket edin. Tabii belkiler evete yakın belkiler e, daha sonra tamamen evete dönüşebilir. Bu soruyu tekrar sorabilirsiniz ama evet çıkan sorularınız için lütfen bir daha sormayın. Çünkü onların artık enerjisi tamamdır. O enerji değişmesin yani. Bir kartta evet çıktı mı bir daha o kartı lütfen alın, kabul edin. Tekrar bir daha üzerine seçmeyin yani. Şimdi dokuzdayız. dokuz numarada bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek? Evet mi diyor, hayır mı diyor? Burada da evet dedi. Çok güzel. Evetlerimiz fazla gerçekten de. dört, beş, altı tane evet çıktı on karttan şu ana kadar. Belkiler çıktı iki tane ve bir tane de hayır çıktı. Gayet güzel. Evet, sonuncu ve onuncu kartımızı seçiyorum. Burada da belki dedi bakın. Burada da belki dedi. Evet'e mi daha yakın, hayıra mı daha yakın? Buna bakacağız. Onuncu kartımız belki diyor. Değnek kraliçesiyle bakın, evete yakın bir belki. Yani belki dedi, burası da evet çıktığı için demek ki evete daha yakın ama burada sanki o sorduğunuz soruyla alakalı biraz böyle e, adaletsizlik yaşadığınız bir soru muydu? İçinde adalet temaları olan. Bu tarz enerjiler var arkadaşlar. Evet. Bugün de evetlerimizi, hayırlarımızı ve belkilerimizi aldık arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Gerçekten de güzel çıktı kartlar. Üç tane belki, bir tane hayır ve diğerlerinin hepsi evet çıktı gördüğünüz gibi. Yani size bol bol evet çekmişim. Umarım dediğim gibi işinize yaramıştır. Ee, eğlenceli de oluyor aslında bu açılım gerçekten de. Ee, evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Şimdi hemen bu videoyu hazırlayacağım. Ee, ve hemen size sunacağım. Ee, umarım siz de keyif alırsınız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.